Herkese merhaba, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden İlayda. Bugün sizlerle beyaz çay hakkında konuşmak istiyorum. Sizler de sağlıklı beslenme programınıza dahil edebileceğiniz alternatifler konusunda bilgi almak için Diyet Asistan diyetisyenlerine başvurabilirsiniz. Beyaz çay, Camellia sinensis bitkisinden yapılır. Yaprakları ve tomurcukları tamamen açılmadan önce ince beyaz tüylerle kaplandığında toplanır. Beyaz çay adını buradan alır. Yeşil çay ve siyah çay da bu aileye aittir. Bununla birlikte farklı işleme yöntemleri onlara eşsiz lezzetlerini ve aromalarını verir. Beyaz çay bu üç çaydan en az işlenenidir. Bu nedenle yüksek miktarda antioksidan içerir. Bugün sizlerle beyaz çay içmenin on bilimsel destekli faydasını konuşacağız. bir. Antioksidanlar açısından zengindir. Beyaz çay, kateşinler adı verilen bir tür polifenolle yüklüdür. Polifenoller vücutta antioksidan görevi yapan bitki bazlı moleküllerdir. Antioksidanlar hücreleri serbest radikaller olarak adlandırılan bileşiklerin zarar görmesine karşı korur. Çok fazla, çok fazla serbest radikal hasarı vücut üzerinde zararlı etkilere neden olabilir. Yaşlanma, kronik iltihaplanma, zayıflamış bir bağışıklık sistemi ve çeşitli zararlı hastalıklarla bağlantılıdır. iki. Kalp hastalığı riskini azaltabilir. Beyaz çayda bulunanlar gibi polifenoller kan damarlarını gevşeterek ve L D L kolesterolün okside olmasını önleyerek kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olabilir. üç. Kilo kaybı için yardımcı olabilir. Kilo kaybı için çaylar düşündüğünüzde genelde akla ilk gelen çay yeşil çaydır. Her iki çayda da kafein ve kateşinler, yeşil çayda yeni yağ hücrelerinin oluşmasını önleyebilen bir bileşik olan epigallokateşin gallat gibi benzer seviyelere sahiptir. Ancak kesin bir ifadede bulunmadan önce daha fazla çalışmaya gerek duyduğumuzu hatırlatmalıyım. dört. Dişlerinizi bakterilerden koruyun. Beyaz çay, florür, kateşinler ve tanenler için mükemmel bir kaynaktır. Bu molekül kombinasyonu bakterilerin asit saldırısı ve besinlerdeki şekerlerle savaşarak dişlerin güçlendirilmesine yardımcı olabilir. Kateşinler beyaz çayda bol miktarda bulunan bitki antioksidanlarıdır ve plak bakterilerin büyümesini engellediği gösterilmiştir. beş. Kanserle savaşabilen bileşiklere sahiptir. Yapılan çalışmalar beyaz çayın antikanser etkilerine sahip olabileceğini bulmuştur. Ayrıca beyaz çay ekstrasındaki antioksidanlar normal hücreleri zararlı moleküllerin hasar vermesine karşı korur. Bununla birlikte yapılan çalışmaların analizlerinde büyük miktarlarda beyaz çay kullanıldığını belirtmek gerekir. Beyaz çay içmenin kanser üzerindeki etkilerini anlamak için insanlarda daha fazla çalışmaya ihtiyaç vardır. altı. İnsülin direnci riskini azaltabilir.
İnsülin, besin maddelerinin daha sonra saklanmak veya depolanmak üzere kan dolaşımından hücrelere taşınmasına yardımcı olur. Bununla birlikte yüksek şeker tüketimi de dahil olmak üzere çeşitli faktörlerin bir sonucu olarak bazı insanlar insüline cevap vermeyi bırakır. Bu durum insülin direnci olarak adlandırılır. Ne yazık ki insülin direnci çok yaygın bir durumdur ve tip iki diyabet, kalp hastalığı ve metabolik sendrom da dahil olmak üzere birçok kronik sağlık durumu ile bağlantılıdır. İlginç bir şekilde çalışmalar beyaz çaydaki polifenollerin insülin direnci riskini azaltabileceğini bulmuştur. yedi. Osteoporoza karşı koruyabilir. Osteoporoz, kemiklerin içi boş ve gözenekli hale geldiği ve yaşlı bireylerde sıklıkla karşılaştığımız bir durumdur. Çalışmalar serbest radikallerin ve kronik inflamasyonun osteoporozu hızlandırabileceğini göstermiş. Bu iki faktör kemik büyümesine yardımcı olan hücreleri baskılayabilir. Tersine beyaz çayda bulunan kateşinlerin bu risk faktörleriyle savaştığı gösterilmiştir. Bu kateşinler diğer çay türlerine kıyasla beyaz çayda bol miktarda bulunur. sekiz. Parkinson ve Alzheimer hastalıklarına karşı korunmaya yardımcı olabilir. Beyaz çaydaki polifenol bileşikleri bu hastalıkların gelişme riskini azaltabilir. Test tüpü ve hayvan çalışmaları epigallokateşin gallatın serbest radikalleri baskılayabileceğini, iltihabı önleyebildiğini ve her iki hastalık için risk faktörlerini azaltabileceğini göstermiştir. Beyaz çayın birbirinden etkileyici birkaç faydasından söz ettik. Ancak sağlıklı beslenme alışkanlığı kazanmaya çalıştığımız bu süreçte yolculuğumuzu mümkün olduğunca keyifli hale getirmek de mümkün. Bu gayemiz doğrultusunda siz de haftanın her günü iletişimde kalacağınız online beslenme danışmanlığı hizmeti almak isterseniz açıklamadaki WhatsApp linkinden bizlere ulaşabilirsiniz. Mutlu, sağlıklı, keyifli günler dilerim. Hoşça kalın.